Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ücretsiz internet hizmetine başladı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz?
Çok iyi olmuş. Şimdi az önce gördüm. Hemen bağlandım, iyi oldum. Hemen bir dakika sonra kullanmaya başladım. Benim için de çok güzel bir şey oldu.
Projeyi nasıl buldunuz? Hizmeti nasıl buldunuz?
Çok iyi. Bütün meydanlara böyle bir şeyin yapılmasını talep ediyorum. Teşekkür ederiz bu hizmeti yaptığınız için.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Balıklı Meydan'da ücretsiz internet hizmetine başladı. Bu konu hakkında neler düşünüyorsun? Bağlandın mı?
Hayır, daha bağlanmadım. Yeni haberim oldu ama güzel, bence güzel bir proje olmuş.
Hizmeti nasıl buldun? Nasıl bir avantajı olacak Gaziantep'liler için?
Yani bence çok iyi olur. Çünkü internet olmayan birine ulaşmak isteyen olur. Yani iyi, bence güzel bir hizmet olmuş.
Ya boş vakitlerde mesela oturup onları değerlendirebiliriz.
Yani mesela sıkılmayız şöyle oturduğumuzda. Öyle yani gençler için özellikle de iyi olur herhalde.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bu meydanda, yani Balıklı Meydanı'nda ücretsiz internet hizmetine başladı. Bağlandınız mı internete?
Evet, daha yeni kurulduğunu yani söylediler. Bunlar zaten çok zamanlarda yani böyle bir şeyler bekliyorduk yani her yerde olması, yani sadece Gaziantep değil Türkiye'nin her yerinde olması gerekiyor. Çünkü akıllı şehirler, o yüzden yani çok iyi olacağını düşünüyorduk. Ve de şimdi her şeyin eğitim, her şey yani internet üzerinden oluyor. Böyle yani internet, Wi-Fi her yerde olursa herkes yani daha kolay kolay yani akses alacak diye düşünüyorum yani.